Bu dersimizde yazacağımız P H P kodlarında kullanacağımız operatörlerden bahsedeceğiz. Örneğin matematiksel bir işlem yapıyorsak toplama işlemi için toplama operatörü, çıkarma işlemi için çıkarma operatörü ve benzeri pek çok operatör var. Bunlardan bahsedeceğiz. Hepsinden önce bahsetmek istediğim bir operatör var ki nokta operatörü arkadaşlar. Birkaç değişkeni, string'i birleştirmemize yarar. Birleştirme operatörüdür. Neden bahsediyorum? Ne demek birleştirmek? Hemen örnekleyelim. Örneğin bir değişkenimiz var. Öğrenci Ali değerini tutan. Bir değişkenimiz daha var. Not seksen değerini tutan. İki değişkenimiz var. Bu iki değişkeni birleştirerek ekrana bir cümle yazmamız gerekiyor. Echo dedim. Ad, ad iki tırnak işareti arasında bir string oldu. Nokta operatörüyle birleştirdim. Öğrencinin adını tutan öğrenci değişkeni tekrar nokta operatörüyle birleştirdim. Not dedim. Yine bu bir tırnak işaretleri arasında string. Tekrar nokta operatörüyle birleştirdim. Not dedim ve sonuna noktalı virgül koyarak cümlemi bitirdim. Test edelim. Gördüğünüz gibi ad Ali, not seksen olarak bir cümleyi farklı değişkenleri, stringleri nokta operatörüyle birleştirerek ekrana yazdırmış oldum. Nokta operatörü değişik elemanları birleştirmek için kullanacağımız bir operatördür arkadaşlar. Şimdi matematiksel operatörlerden bahsedelim. Gayet tahmin edeceğiniz gibi artı işareti toplama, eksi işareti çıkarma, slash bölme, yıldız çarpma ve yüzde işareti mod alma operatörleridir. Temel matematiksel operatörler bunlar. Hemen test edecek olursak örneğin ben sayı bir değişkeni oluşturdum. üç dedim. Sayı iki değişkeni oluşturdum. beş dedim. Bu değişkenler için bütün operatörlerimizi deneyelim. Örneğin bir değişken daha oluşturdum. Toplam dolar sayı bir artı sayı iki. Sayı bir ile sayı ikiyi topladım. Toplam değişkenin içerisine attım. Fark diye bir değişken oluşturdum. Sayı bir eksi sayı iki. Birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkardık.
Bölüm diye bir değişken oluşturdum. Sayı bir bölü sayı iki. Sayı biri sayı ikiye böldüm. Sonucunu bölüm değişkenine attım. Çarpımları çarpım sayı bir çarpı sayı iki dedim. İki sayıyı çarptım. Çarpım değişkenini attım. Mod almak. Mod diye bir değişken oluşturdum. Sayı bir mod sayı iki. Burada yalnız birinci sayı ikinci sayı daha büyük mod işlemi biliyorsunuz. Bir sayının diğer bir sayıya bölümünden kalanı bize verir. Büyük sayıyı küçük sayıya bölmek istiyorum. Sayı iki mod sayı bir dedim. Şimdi hepsini ekrana yazdıralım. Echo toplam noktayla birleştirdim. Toplam değişkeni. Araya bir tire koyayım, okunaklı olsun. Fark. Fark değişkeni. Araya bir tire koydum. Böl dedim. Bölüm değişkeni. Çarp dedim. Çarpım değişkeni. Mod dedim. Mod değişkeni. Hepsini birleştirdim. Tek bir cümle olarak ekrana yazdırıyoruz. Yalnız yine yazdırmadan önce bu satırları yorum haline getiriyorum. Burada herhangi bir işlem olmadığı için hatadan korunmak adına. Şimdi test ediyoruz kodumuzu. Evet. üç ve beşin toplamı sekiz. üç ve beşin farkı eksi iki. üçü beşe böldüğümüzde sıfır nokta altı. üç ile beşi çarptığımızda on beş. beşin üçe bölümünden kalan iki olarak sonuçları bize doğru bir şekilde verdi. Matematiksel operatörler bunlar. Bir sonraki operatör türümüzden bahsedecek olursak atama operatörleri. Sürekli kullanıyoruz eşittir olarak. Eşittir bildiğiniz gibi bugüne kadar kullandığımız gibi doğrudan değer atamasıdır arkadaşlar.
Sayı bir eşittir üç gibi. Burada örneğini yaptık. Sayı bire doğrudan sayı üçü atadık. Artı eşit var. Topla ata. Ne demek bu? Ne demek bu? Sayı bir artı eşit sayı iki. İlginç bir yazım. Daha önce hiç kullanmadık. Ne demek? Bu, bunun anlamı sayı bir eşittir sayı bir artı sayı iki. Bu iki cümlecik aynı anlama geliyor arkadaşlar. Böyle altına alayım daha okunaklı olsun. İki cümlecik aynı anlama geliyor. Sayı bir artı eşit sayı iki. Sayı bir eşittir sayı bir artı sayı iki demek. Yazımı kısaltması açısından kullanışlı olabilir. Topla eşit olduğu gibi eksi eşit de var. Sayı bir eksi eşit sayı iki. Ne demek yani? Sayı bir eşittir sayı bir eksi sayı iki. Aynı anlama geliyor yine. Eksi eşit aynı şekilde çarpı eşit bölü eşit de diyebiliriz. Ben onlardan tekrar yazmayacağım. Şunu yazmak istiyorum. Nokta eşit. Birleştir eşit. Yani biraz önce dedik ya, öğrenci nokta eşit not. Bu şu demek, öğrenci eşittir öğrenci nokta not. İkisini birleştirdi. Öğrenci değişkeninin içerisine yazdı. Hadi test edelim isterseniz yine. Sayı bir, sayı iki değişkenimi yazıyorum. üç, sayı iki, beş. Sayı bir artı eşit sayı iki dedim. Bakın ekrana yazıyorum. Şöyle yazalım. Ne olduğu belli olsun. Sayı bir, sayı bir değişkeninin içerisi.
Sayı iki değişkenin içerisi sayı iki. Şimdi ne olmasını bekleriz? Sayı bir değişkenine artı eşit sayı iki dedik. Yani sayı bir değişkenin içerisinde artık beş ile üçün toplamı sekiz var. Sayı iki değişkeninde herhangi bir işlem yapmadığımız için beş var. Bize sekiz ve beş sayılarını vermesi gerekir. Gördüğünüz gibi sayı birin içerisinde sekiz, sayı ikinin içerisinde beş var. Eksi eşit de aynı şekilde, nokta eşit de aynı şekilde aynı mantıkta çalışıyor arkadaşlar. Bir sonraki operatör türlerimiz arttırma ve eksiltme operatörleri. Özellikle gelecek derslerde döngülerden bahsedeceğim. Döngülerde çok kullanırız. Bir değişkenin içerisini doğrudan bir arttırmaya yarar. Artı artı, eksi eksi de azaltma işlemi yapar. Hemen not örnek verecek olursak sayı bir değişkenin içerisinde üç dedik. Sayı bir artı artı dersem bu ne demek? Sayı bir eşittir sayı bir artı bir. Sayı bir eksi eksi dersem bu da şu demek: sayı bir eşittir sayı bir eksi bir. Ekrana yazıp bir test edelim isterseniz. Önce sayı bir artı artıyı yazıyorum. Echo sayı bir dedim. Bakın sayı bire burada üç değerini verdim. Sonra artı artı diyerek bir arttırdım ve sayı birin içerisinde artık dört değeri ol- olmalı. Şu kısmı hemen yine kapatıyorum. Ekrana dört değerini yazmasını bekliyoruz arkadaşlar ve dört değerini yazdı. Sayı bir eksi eksiyi deneyelim. İçerisinde üç değeri var. Eksi eksi dedik. bir azaltacak. Yani ekrana iki yazacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yazdı. Bunlar da arttırma ve azaltma operatörleri. Karşılaştırma operatörleri nelerdir peki?
Bu da yine ileriki derslerde bahsedeceğimiz koşullu ifadelerde eğer A eşit B ise, eğer A B'den küçükse, eğer sayı bir büyük sayı iki ise gibi ifadeleri nasıl yazacağımıza dair kullanacağımız operatörler. Eşit eşit, yan yana iki tane eşittir sembolü bize eşit mi sorusunu sorar. Ya da ünlem işareti eşittir. Başında ünlem varsa ünlem her zaman olumsuzluk belirtir arkadaşlar. Eşit değil mi sorusunu sorar. Küçüktür işareti küçük mü? Büyüktür işareti büyük mü? Ya da küçük eşit ya da büyük eşit. Bunlar da karşılaştırma operatörlerimiz arkadaşlar. Bunların örneklerini bir sonraki dersimizde yapacağız. Koşullu ifadeleri yazarken onlarla sık sık pek çok kez bunların örneklerini kullanacağız. Mantıksal operatörlerimiz var. Mantıksal operatörlerde yine bir sonraki derste işleyeceğiz bunları. Karşılaştırma operatörleri tıpkı eşit, eşit eşit, eşit değil, küçük eşit, büyük gibi. Biraz önce demiştim, ünlem olumsuzluk belirtir. Değil ya da iki tane yan yana ampersand işareti ve yan yana iki tane bu işaret veya operatörüdür arkadaşlar. Mantıksal operatörlerdir bunlar. Bir sonraki derste koşullu ifadeleri işlerken pek çok kez kullanacağız ve anlatacağız bunları. Bu dersimizde işleyeceğimiz operatörler bunlar. Dediğim gibi ileride program yazarken bunları sık sık kullanacağız. Bunlar olmadan bir programlama dili düşünülemez. Bütün programlarda defalarca, milyonlarca kez kullanacağız hepsini. Bu derste anlatacaklarımız bunlar. Bir sonraki derste koşullu ifadeleri işlerken bütün bu operatörlerden, toplama, çıkarma işlemlerinden bol bol örnek yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.